Hayallerine ulaşmak için ihtiyacın olan motivasyon. Hayallerin var mı? Onlara ulaşmak için ne bekliyorsun? Başarıya giden yolculuk ilk adımı atmakla başlar. Unutma, her büyük başarı küçük adımların birleşimidir. İşte sana ilham verecek beş motivasyon alıntısı. Başarı, hevesini kaybetmeden başarısızlıktan başarısızlığa yürümektir. Winston Churchill. Hayat sen başka planlar yaparken başına gelenlerdir. John Lennon. İmkansız sadece bir görüştür. Paulo Coelho. Yarın yaparım deme, bugün başla. Hayat kısa, hayaller büyük. Bu alıntılar sana yol göstersin. Motivasyonunu yüksek tut, engelleri aş ve hayallerine ulaş. Unutma, sen yapabilirsin. Haydi şimdi harekete geç. Bu videoyu beğen, kaydet ve hayallerine ulaşmak isteyen arkadaşlarınla paylaş. Yorumlarda kendi motivasyon alıntını bizimle paylaşmayı unutma.